Hı hı. Hoş geldin. Bugün elimizdeki kaynaklar merkezine oldukça güçlü ve e, şiirsel bir metaforu alıyor. Şuurlu bir ırmak olmak.
Evet.
İnsanın varoluşunu, bilincini ve en önemlisi eyleme geçme cesaretini bu metafor üzerinden anlatan metinleri birlikte deşeceğiz.
Hı hı.
Önümüzde iki kısa şiir var. Gün doğmadan içimde açan pencere A ve Irmağın şuurunda akış ve hakikat. Bir de bu felsefeyi diyaloglarla ete kemiğe büründüren e, Şuurlu bir Irmak başlıklı daha uzun bir anlatı. Bu metinlerin hepsinde aslında ortak olan bir damar var. Varlığı böyle sahip olunan, durağan bir durum gibi değil de
Doğru.
sürekli devam eden bilinçli bir hareket, bir akış olarak resmediyorlar. Bu yüzden bugünkü niyetimiz bu ırmak metaforunun katmanlarını biraz aralamak. Yani varlık, niyet, eylem hakkında bize ne fısıldıyor onu anlamak. Harika. O zaman yolculuğun başladığı ilk noktadan, o durgun andan başlayalım. Elimizdeki ilk şiir, gün doğmadan içimde açan pencere ığı, tam da o anı anlatıyor.
Evet, güneşsiz bir sabah, bir kuş sesiyle uyanış ve gölün üzerine çökmüş bir sis. Ve sonra o kilit dize geliyor. Kendim kendine dedi, kendine dön, vakit budur. Sanki her şeyin fitilini ateşleyen o iç ses bu. Kesinlikle o. Buradaki göl imgesi çok önemli. Henüz bir akış, bir ırmak yok. Göl, potansiyeli. Yani varlığın o derin, sessiz ve henüz harekete geçmemiş haline simgeliyor.
Hı hı.
Metin, bedenin emanet bir çizgi, egonun ise gölge olduğunu söyleyerek bizi hemen yüzeyin altına, derine bakmaya davet ediyor. Bu bir eylem çağrısı değil, bir farkındalık çağrısı. Akıştan bir önceki durak, o derin ve sessiz an.
Peki bu kendine dönme anı, bu durgunluk her zaman olumlu bir şey mi? Yani metinler bunu bir başlangıç noktası olarak sunuyor ama insan bu durgunlukta çok uzun kalırsa o göl bir bataklığa dönüşmez mi?
Çok yerinde bir soru.
Hareketsizlikte sıkışıp kalma riski yok mu? Yani sağlıklı bir içe dönüşle eylemsizliğe hapsolma arasındaki o ince çizgi nerede?
Bu çok çok yerinde bir soru. Metinlerin bütününe baktığımızda gölün bir varış noktası değil, bir istasyon olduğunu görüyoruz. Buradaki durgunluk bir nevi güç toplama, yönünü tayin etme anı.
Anladım.
Kendi hakikatinle, potansiyelinle yüzleştiğin yer. Ama amaç o gölde ebediyen kalmak değil. Tehlike, senin de dediğin gibi o potansiyeli fark edip onu hayata karıştırma cesaretini gösterememekte yatıyor.
Evet.
İşte o zaman göl bir birikintiye, hatta kokmaya yüz tutmuş bir suya dönüşebilir. Bu ilk şiir sadece o ilk uyan komutunu veriyor.
Anladım. Yani göl denize açılmadan önceki güvenli liman gibi bir şey.
Aynen öyle.
Ve bu limandan ayrılış ikinci şiir olan Irmağın Şuurunda Akış ve Hakikat'le başlıyor. Metin birden hareketleniyor. Önce gölün, sonra derenin sesinden bahsediyor ve en sonunda o ana fikri ortaya koyuyor. İnsan şuurlu bir ırmaktır. Evet.
Sadece ırmaktır demiyor, o şuurlu kelimesini ekliyor. Bu ırmağı şuurlu yapan ne tam olarak?
Metne göre bu, insanın akışının mekanik olmamasından kaynaklanıyor. Irmak, aktıkça anlar varlığını diyor şiir. Yani varoluş, pasif bir şekilde sahip olunan bir şey değil. Eylemle, akışla idrak edilen, anlaşılan bir süreç.
Hı hı. Ama kritik fark şu. Irmak yer çekimiyle akar, insan ise niyetiyle akar. İşte şuur tam burada devreye giriyor. Akışa yön veren bir niyet ve o akışın farkında olan bir bilinç.
Anladım.
Ve metin bu felsefenin en can alıcı cümlesini tam burada söylüyor. Risk, akmanın kaderidir.
Vay be. Akmanın kaderi risk. Buna bir an durmak istiyorum. Bu çok güçlü bir ifade.
Çok güçlü. Genellikle riski, hedefe giden yolda aşılması gereken bir engel gibi düşünürüz ama bu bakış açısı riski sürecin kendisi, yani akışın ayrılmaz bir parçası yapıyor.
Aynen öyle.
Bu korku meselesine ve eylemsizliğe bakışı tamamen değiştiriyor. Riskten kaçmak, akmaktan vazgeçmek demek gibi bir anlama geliyor.
Tam olarak bu. Akışı seçtiğin an belirsizliği ve potansiyel zorlukları da kabul edersin. Metne göre durmak ise susuzluk ve ağırlık taşıyor. Yani risksiz gibi görünen durağanlık aslında kendi içinde bir çürüme, bir ağırlık taşıyor.
İşte bu soyut fikirler, elimizdeki ana anlatı olan Şuurlu Bir Irmak metninde ete kemiğe bürünüyor. Orada bu felsefeyi yaşayan, sorgulayan karakterler var.
Evet.
Bilge bir rehber olan dayı, hepimiz gibi öğrenme ve anlama çabasındaki yiyen ve analitik zekasıyla her şeyi sorgulayan dostları Roger. Onları bir derenin başında buluyoruz. Dayı, tam da konuştuğumuz o göl ve ırmak arasındaki farkı açıklıyor.
Evet ve bu ayrım çok önemli. Dayı diyor ki, göl varlığın derinliğini hatırlatır, ırmak o derinliğin hayata karışma halidir.
Hı hı.
Bu cümle soyut var olmak fikrini somut eyleme geçmek gerçeğine bağlıyor. Ve ardından şu tespiti yapıyor. Faaliyet varlığın işaretidir.
Faaliyet varlığın işareti.
Evet, ona göre evrendeki her hareket, her eylem ben varım ve beni var eden var demenin bir yolu. Hatta daha ileri gidip eylemi görünür hale gelen bir şükür olarak tanımlıyor.
Görünür bir şükür.
Bu da üzerinde durulması gereken bir ifade. Gündelik hayattaki en basit eylemlerimizi bile yeniden çerçeveliyor.
Kesinlikle. Sadece bir şeyler yapmak değil, yaptığın her eylemle varoluşa bir teşekkür beyanında bulunmak. Bu, bütün o angarya gibi görünen işlere bile bir anlam katabilir. Ama aklıma şu takılıyor. Faaliyet, varlığın işaretidir derken eylemi fazla mı yüceltiyor? Nasıl yani?
Mesela sessizce oturan, meditasyon yapan ya da sadece derin düşüncelere dalmış bir insan o anda var olmuyor mu? Bu dışsal eylemi içsel varoluşun önüne koymak gibi değil mi?
Harika bir nokta. Aslında metnin ruhuna baktığımızda, dayının faaliyet derken kastettiği şeyin anlamsız bir koşturmaca veya sadece fiziksel hareketlilik olmadığını anlıyoruz.
Hmm.
Roger'ın tespiti burada bize yol gösteriyor. Diyor ki, pasiflik tıkanmış, çürümüş suyun kokusu gibi bir strese yol açar. Buradaki karşıtlık niyetli eylem ile amaçsız durağanlık arasında.
Anladım.
Yani derin bir düşünce hali de aslında muazzam bir içsel faaliyettir. Bir yazarın boş sayfaya bakması da bir faaliyettir. Mesele, potansiyelin atıl kalmaması, o içsel derinliğin bir şekilde hayata dokunması, bir ifade bulması. O yüzden evet, faaliyet burada niyetli her türlü devinimi kapsıyor.
Bu açıklama çok daha netleştirdi. E, tam bu noktada yeğenin o hepimize çok tanıdık gelen itirafıyla konu iyice kişiselleşiyor.
Evet.
Ben bazen kendimi takılı kalmış bir yaprak gibi hissediyorum. Ne tam batan ne de gerçekten ileri gidebilen, akıntıda bir o yana bir bu yana savrulan o yaprak. Sanırım hepimiz hayatımızın bir döneminde o yaprak olmuşuzdur.
Olmuşuzdur, evet.
İşte bu itiraf, dayının bütün tartışmayı özetleyen o kilit sorusunu sormasına neden oluyor. Evet, dayı dönüp o can alıcı soruyu soruyor. Ben şuurlu bir ırmak mıyım yoksa başıboş bir su birikintisi mi? İşte bu hepimizin kendine sorması gereken soru.
Kesinlikle. Ve şuurlu olmanın ne demek olduğunu burada daha da derinleştiriyor. Dayıya göre şuur, üç aşamalı bir yapıya sahip. Fark etmek, anlamlandırmak ve seçmek. Fark etmek, anlamlandırmak ve seçmek.
Aynen. Su sadece akar ama insan aktığının farkındadır. Bu akışa bir anlam yükler ve en önemlisi nereye akacağını seçer. Bu yüzden insan ırmaktan farklı olarak ne uğruna aktığını bilmekle yükümlüdür. Yani asıl soru şu, hayatın seni sadece yer çekimi gibi, yani varsayılan ayarlar, toplumsal beklentiler, alışkanlıklar mı sürüklüyor, yoksa dümenin başında sen misin ve bir niyetle mi akıyorsun? Tam olarak bu.
Bu, her an kendine sorabileceğin bir soru aslında. Peki bu teori anlatıda nasıl pratiğe dökülüyor? Çok somut ve sıcak bir örnekle, karakterler köydeki çocuklarla bir etkinlik yapmaya karar veriyorlar.
Dayının çocuklara bakışı bile bu felsefenin bir parçası.
Evet.
Hayat bir mektup gibidir, çocuklar ise o mektubun taze sayfaları. Onlara hitap etmenin geleceğe temiz su bırakmak gibi olduğunu söylüyor. Ve çocuklara da aynı metafor üzerinden sesleniyor.
Ne diyor?
Sizin her biriniz bu mahallenin küçük derelerisiniz. Hepiniz göle yani ortak iyiliğe akıyorsunuz.
Böylece soyut bir felsefeyi çocuklar için somut bir amaca, ortak iyiliğe akma hedefine dönüştürüyor ve burada iyilik kavramı merkeze alınıyor. Dayının çocuklarla iletişim kurma şekli de çok öğretici.
Kesinlikle. Dayının felsefesine göre iyilik, doğruluk ve güzellik insanın öz mayasıdır.
Öz mayası.
Evet. Kötülük ise sonradan bulaşan, gelip geçici bir gölgedir. Bu yüzden bir çocuğa asla sen kötüsün demez, yaptığın şey güzel değildi der.
Bu çok önemli bir ayrım. Çok. Amaç, onların içindeki temiz suyu, o özdeki berraklığı onlara hatırlatmaktır. Roger'ın ifadesiyle kuyunun dibindeki berraklığı görmelerini sağlamak. Bu aslında ebeveynlikte veya eğitimde çok temel bir ayrım. Çocuğun kimliğine değil, davranışına odaklanmak.
Evet. Tıpkı bir ırmağın bazen çamurla bulanıp sonra akarak tekrar durulması gibi insanın da hatalarından arınabileceği fikrini aşılıyor.
Bir saniye, kaynaklar bu akışın, bu içimizdeki iyiliğe yönelme arzusunun bir de ruhani bir kökeni olduğunu söylüyor, değil mi? Elest bezmi diye bir kavram geçiyor.
Evet, geçiyor.
Bunu bilmeyen dinleyicilerimiz için bu tam olarak ne anlama geliyor? Çünkü bütün bu doğuştan iyi olma fikrinin temeli gibi duruyor.
Evet, bu bağlantı metnin en derin katmanı. Elest bezmi ya da kalubela anı bu dünya görüşünde tüm ruhların henüz bedenlenmeden önce Yaradan'ın onlara ben sizin Rabbiniz değil miyim diye sorduğu o ezeli meclisi o anı ifade eder.
Elestu bir rabbikum.
Aynen ve tüm ruhlar hep bir ağızdan evet Rabbimizsin yani bela diye cevap verir. İşte bu evet, bu felsefeye göre insanın verdiği ilk söz yaptığı ilk eylemdir. İçimizdeki ırmağın kaynağı, iyiliğe, güzelliğe, hakikate doğru akma arzusunun menşei, işte o ilahi evettir. O yüzden metinde o günden beri insanın mayası iyiliktir deniyor.
Bu çok aydınlatıcı oldu. Yani bu bakış açısına göre insan aslında iyiye programlı.
Bir nevi evet.
Yaptığı hatalar, kötülükler o programdaki birer virüs ya da sapma gibi. Ama öz, çekirdek yazılımı iyi. Bu bir insana bakışı kökten değiştiriyor.
Kesinlikle.
Onu sadece çamurlu anlarına, yaptığı hatalara bakarak kirli veya kötü olarak etiketlemenin ne kadar büyük bir haksızlık olduğunu gösteriyor. Asıl olan suyun zaman zaman bulanması değil, akışın kendisi. O öze dönme niyetinin devam etmesi. Tam olarak bu. Ve bu akış, bu niyet bizi en başta konuştuğumuz o kavrama geri getiriyor. Risk.
Evet.
Günün sonunda karakterler çay içerken Roger bu konuyu tekrar açıyor. Çok basit bir eylemden yola çıkıyor. Çocuklarla konuşmanın bile bir yanlış anlaşılma riski taşıdığını fark ediyor. İyi niyetli bir eylem bile kontrol edemeyeceğin sonuçlar doğurabilir.
Bu çok ince bir detay. Eyleme geçmek, kontrolü kısmen kaybetmeyi de göze almaktır. Dayının risk tanımı ise konuyu mükemmel bir şekilde bağlıyor.
Evet, dayı riski nefes almaya benzetiyor. Kaçınılmazdır diyor.
Hı hı.
Her nefes alışta bile görünmez bir risk taşırız ama bu yüzden nefes almaktan vazgeçmeyiz. Dolayısıyla asıl mesele risksiz bir hayat aramak değil ki bu imkansızdır. Asıl mesele hangi değerler uğruna risk aldığımızı bilmektir.
Evet, bu çok önemli. Metin burada net bir ayrım yapıyor. İyilik, doğruluk ve güzellik adına alınan risk insanı büyütür, geliştirir. Bencil niyetlerle, hırsla alınan riskse eninde sonunda yıkar. Ve yeğenin o günkü içsel yolculuğu da tam olarak bu noktada bir sonuca ulaşıyor. Günün başında hissettiği o ya rezil olursam korkusundan, çocuklara defterleri uzatırken kendine sorduğu ya yazarsa umuduna geçişi.
Evet.
İşte bu bütün felsefenin bir anlık eyleme sığdırılmış hali. O küçük, bilinçli seçim anında akışı, riski ve umudu seçme cesaretini gösteriyor.
Aynen öyle. O an, durağan gölden çıkıp dere olmaya başladığı an. Çünkü Roger'ın dediği gibi risk almamak, ırmağın başına bir baraj kurup suyun orada kokuşmasını, yosun tutmasını beklemek gibi bir şey.
Doğru. Kısa vadede huzurlu ve güvenli görünebilir ama uzun vadede gelişimi durdurur, varoluşun o lezzetini, o canlılığını engeller. İşte şuurlu ırmak olmak tam da bu noktada anlam kazanıyor. Sadece sürüklenmek değil, risklerin yönünü ve niyetini bilerek bilinçli bir cesaretle akmak. Senle paylaştığım bu kaynaklar üzerinden gerçekten de derin bir yolculuk yaptık. Durgun bir göl misali içe dönük bir farkındalık anından başladık.
Evet. Eyleme geçen şuurlu bir ırmağa ve bu akışın gerektirdiği o kaçınılmaz cesarete uzandık. Sanırım ana mesaj şu: var olmak, kusursuz, durağan ve risksiz olmak değil, iyiye doğru niyetli, bilinçli ve sürekli bir hareket halinde olmaktır. Evet, metinlerdeki temel ayrım tam olarak bu. Şuurlu bir ırmak ile başıboş bir su birikintisi arasında yapılıyor. Farkı yaratan tek şey ise bir yöne, yani bir niyete ve bu yönün farkındalığına yani şuura sahip olmak. Bir yolcudur, diğeri ise sadece bekler. Anlatı da çok güzel bir yerde bitiyor. Karakterlerin içlerindeki suyun artık ince ince dere olmaya niyet etmesiyle sona eriyor. Bu da o nihai soruyu sana, bize, hepimize bırakıyor. Senin hayatın bir su kütlesi olsaydı şu an ne durumda olurdu? Kendi potansiyelini tartan derin ve durgun bir göl mü? Yönünü kaybetmiş, tıkanmış bir birikinti mi? Yoksa akan bir ırmak mı? Ve eğer bir ırmaksan niyetin onu hangi denize doğru yönlendiriyor?